Covid on dokuz nedeniyle ertelenen gemi acenteliği eğitimi ve sınav tarihleriyle ilgili İMEAK Deniz Ticaret Odası tarafından duyuru yapıldı. Oda tarafından yapılan duyuruya göre yirmi bir yirmi beş Eylül tarihleri arasında sosyal mesafe, tıbbi maske ve hijyen kurallarına uygun olarak elli kişilik kontenjanla on on altı saatlerinde Kabataş Fındıklı'da bulunan odanın merkez binasındaki meclis salonunda gemi acenteliği eğitimi düzenlenecek. Eğitimin ardından da yirmi altı Eylül Cumartesi günü saat onda yine odanın meclis salonunda sınav yapılacak. En az lise mezunu olan ve gemi acente personeli kimlik kartı almak isteyen kişiler ilgili duyuruya ve detaylara odanın internet sayfasında yer alan eğitim sunumlar sekmesindeki gemi acenteliği eğitimi bölümünden ulaşabilirler.